Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ulan birisi üç tane mardin uçuruyor burada. Bak bak bak. Geçiyorlar oradan da ağaçlar kapatıyor. Üç tane mardin uçuyor. Bizim yavru da geçen videodan şurada bak. Ta şu karşıki bacada şurada. Arap uçuyor, bir tane attım. Kefçil uçmuyor bak, Arap uçuyor. Bak şimdi onu döndürecek. Dolabını çevirtti, indirecek. Uçsunlar abi ya. Uçsunlar, bu da dokanma. <laughs> Diyorlar ya, dokanma. Akşamüstü uçuşu. Bizim yavru da orada bakıyor. Eşek gibi bakıyor. Rüzgar aldı, gezmeye soktu. Bak bizim kuşlar. Osman abime gelsin bu. Mardinci indirdi. Kim lan bu? Ama bu hakaret yani bana. Bak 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 nasıl uçuyorlar. Osman abi sana gelsin. Ne lan o sinek. Kuşlar kefçille bir Arap bulutlarda. Ha, yavru da görüyor oradan gelmiyor namus. O da mı yabani olacak acaba? Bilmiyorum abi, bugün çok küfür ettim ya. Vallahi çok küfür ettim. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Mardinleri burada bir arkadaşımız salmış, kardeşimiz. İstanbul'dan getirmiş. Köyde besliyormuş. Rahatsız ediyorlarmış. Komşu komşu çat çat yapıyormuş. İki tane de güzel varmış oyun kuşu. Onlar da şey yapmış. E, ölünce diyor üç tanesini öyle saldım attım diyor. Yedi gündür dışarıdalar diyor. Yakala senin olsun abi. Dedim bana yaramaz ki oyun kuşu. Yani benim dedim yavru bir tane rüzgara kapıldı geziyor. Ya onların peşine takıldı geziyor diyor. Aynen. Dur bakalım ne olacak bakalım. Günaydın dostlar. Hava kapalı uyandık. Dün Doğu söyledi sağ olsun, meteor yağmuru varmış on iki ile dört arası. Vallahi dört tane gördüm kayan yıldız. Kuşlar da burada. Arap yavru gelmiş. Şu damdaydı. Kuşları gösterdim, geldi iner gibi yaptı, inmedi, oraya çıktı. Ben de bütün kuşları kaldırdım yani ama kuşlar tok ya. Onu bir regulaya sokmamız lazım. Mısırlar da böyle neredeyse dört metre boya ulaştı. dört değil lan, abarttım. üç, üç buçuk falan. Ama şey vermedi. <coughs> Çok özür dilerim. Küçük sirke sineği geldi, boğazıma girdi ya. Bana çok olur mu? Ee, baksana. Ağaç gibi oldular, püskül vermedi. Yani bir tane, bir iki tanesi verdi şurada. Ee, Yani dün de biri beni işletti galiba Instagram'dan. Bir kız ismiyle girmiş. Fotoğrafı yok, bir şey yok. Ya bunu niye yapıyorsun ya? Osman abi bana Passat al diyor. Yani böyle bir <laughs> insanlar şansını mı deniyor? Ne yapıyor? Delirdi herkes ya. Yani yavşak, ben kendime almıyorum. Sana niye alayım ya? Ben de dedim seni tanımıyorum. Tanıyor olsaydım alırdım dedim. <laughs> Hani sonra da dedim sen herhalde hasımlarımdan birisin. Böyle şeylere ne gerek var oğlum? Çocuk musunuz dedim amına koyayım ya. Amaç ne yani, değil mi? Ha birisi de şey yazdı, beklenen oldu yani, onu aslında vurgulamam gerekiyordu. Birisi de şey yazmış. Ee, o da ismi cismi belli değil, öyle fake hesap gibi. Duydu mu ne yaptı amına koyayım son durumda. Abi sen yobaz mısın? Hep Allah'a emanet diyorsun falan. Hakikaten oldu yani. Ama işte bu kadar yani, biz söylediğince oluyor. Şuraya bak ya, fasulyeler falanlar filan, fasulyeler fena coştu yani. Ya bir de hem organik hem inorganik de gübre kattık ya bahçeye. Bahçe coştu bu sene. Domatesler falan. O yüzden fasulyeler, biberler. Şimdi seneye şey yapacağız burayı. Burada mesela gül atmi vardı. Fatma Gül mü diyorlar, ne diyorlar şuna. Buna uyuz oluyorum ben. Bu, bu bölgeyi mısır yapacağız komple. Mısırları öyle sağa sola ekmeyeceğiz. Çünkü yolu kapatıyorlar abi. Yollarımız dar. Geçerken kırılıyor hep yaprakları. Şekil A'da gördüğünüz gibi. O yüzden öyle yapmayacağız. Yani durum şekil bu. Evet. Dur bakalım. Bir Arap indi. Ya bu niye böyle ha? Bir Arap indi. Bir Arap indi. Ötekileri de indirse bari. Allah Allah. Pırpırlanıyorlar. Dur bakayım şunları indireyim de öyle geleyim. Ulan ben de diyorum ne kokuyor burada, bir leş kokuyor. Bak ya. Koca fare ölmüş lan. Bu olmaz. Bak o da kalktı. Ay sizin ben amınıza koyayım ya. Neyse bakalım. Şunu atalım ya.
Koca fare ölmüş. Lan bunların da inmeyeceği tuttu toklar. Vallahi billahi bir saattir buradayım ya. Ağız ettiler beni. Allah Allah. O manyak yine yazdı ya sabahın körü saat dokuz buçuk. Osman abi bana Passat al. Ya ben Noel Baba'ya mı benziyorum amına koyayım ya? Veyahut da Alaaddin'in sihirli lambasından çıkan cine mi benziyorum? Herkesin her istediğini yapan. <laughs> Allah Allah. Ya bu insanlar delirmiş ya. Vallahi billahi delirmişler ya. Kafayı yemişler amına koyayım. Biz de kendimizi deli olarak görüyoruz ama bunlar daha fena yani. Tedavileri mümkün değil. Neyse. Bak ya bu ikinci fare ya. Hem de yarısı yenmiş yani. Böyle bir şey var mı ya? İyi iyi. Kediler mi sansarlar mı neyse artık iş yapıyor yani. İyi. Güzel. Fareli köyün kavalcısı hesabı. Kaşla göz arasında da şamot harcını çıkan ulan fazla geldi ya. Yapabileceğim bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Şunu yaptım ama bak yine çatlak veriyor. Çünkü niye? Bu oynuyor böyle. Onda neyle sabitleyeceğim? Kalekimle abi. Bu ne ya? Ya ayıp ya değil mi? Kalekimle yapacağım. Bu şeyle derz dolgu vardı. Onu yaptım üstüne. Bununla olmadı abi. Olmadı. Şöyle geçeceğim yani bir ince kat. Şuralarını falan da düzelteceğim. Yavşak. Dökülüyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Neyse dur bakalım ne olacak bakalım. Arkadaş cebimden telefonu çıkarmaya göreyim ya. Kalekim aldım şurayı dediğim gibi yaptım. Bakalım bekliyorum kurumasını. Çatlak verecek mi? Verirse bir kat daha. Verirse bir kat daha. Gerçi o kadar da yok. Yani üç kilo aldım. Bir kiloyu daha ince sıva yaparım üstüne. Tutar herhalde ya. Herhalde tutar. Dur bakalım. Görüşürüz dostlar. Seviyorum sizleri. Çok iyi oldu ya. Kurduk. Dükkan şu an iyi yani. Gitti o eski püskü şeylerde. Buraya da çek yatı kurduk böyle. Arkadaşlar merhaba. Lan bu erkek galiba ya. Bak o yeni yavruyu. Ee, kara çili. Kafadan çili. Çıkardım. Ona böyle yükseliyor gibi ama ötme yok abi. Dişiler de yapıyor bazen onu ya. Nerede bunlar ya? Yukarı çıktı kepçil. Üç Arap. Bir de Arap yavru. Arap yavru artık yırtıldı bir gece dışarıda yattı ya. Çok güzel oldu. Çok güzel. Bunları da işte yemledim. Ee, karaçil yavruyu çıkardım. Yani Esiyor hava. Bugün sıcaktı. Sıcak esti hep. Şimdi işte güneş gidiyor, batıyor hesabı. Serinledi biraz. Dur bakalım ne olacak bakalım, dur bakalım. Merhaba sevgili dostlar. Bu son durumu da böyle sonlandırıyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir, hepiniz mutlusunuzdur. Hepiniz bu ekonomik kriz günlerinde yaşayabiliyorsunuzdur. Ama bir kesim hariç, onlara yağmurlu havada su yok. Onlar beter olsun abi. Yani onlara acımak yok. Yapacak hiçbir şey yok. Kuşlar iyi. Fabrika çalışmaya başlıyor. Başladı yani. Birkaç tane, iki takım o modda. Diğerleri de girer abi. Yakında girerler yani. Bakalım güzel kuşlar elde edeceğiz. Osman abim zaten Ekim'de bana yirmi tane daha verecek. Kendi yavrularından. Takviye kuvvetleri, hava kuvvetleri destek. A- ani müdahale mangası yani hesabı. Öyle olacak bakalım. Dur bakalım ne olacak, ben de bekliyorum. Durumlar böyle. Bugün yine bir sıcak hava dalgası geldi. İyi sıcaktı. Şimdi güzel esiyor böyle. Hafif tatlı ılık esiyor. Babamı bekliyorum. Çay bahçesine gideceğiz. İşte biz de böyle zenginlik, işte para harcayacak yer arıyoruz bu küçük yerde. <laughs> Seviyorum sizleri. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın sevgili dostlar. Şapkadan başka.